Arkadaşlarınızın, ailenizin veya iş arkadaşlarınızın kendilerini içten dışa çevirmeye çalışıyormuş gibi öksürdüklerini fark ettiyseniz, boğmaca veya diğer adıyla pertussis hastalığına yakalanmış olma ihtimalleri vardır. Bunun nedeni C D C'nin on dört Aralık'ta yayınladığı bir rapora göre bu yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde otuz iki bin seksen beş boğmaca vakası bildirilmiş olmasıdır. Bu, geçen yılın aynı dönemine göre altı kat daha fazla ve iki bin on dörtten bu yana bildirilen vaka sayısından daha fazladır. Bu artışın en büyük nedenlerinden biri olabildiğince Amerikalı olmaktır. Yeterince insan aşılanmamıştır. Son yıllarda aşı karşıtı hareketin yükselişiyle birlikte çocuklar arasındaki aşılama oranları düştü. Rakamlar hala oldukça yüksek olsa da anaokulu öğrencilerinin yaklaşık yüzde doksan ikisi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı için D T A P aşısını yaptırsa da federal düzenleyiciler tarafından belirlenen yüzde doksan beş hedefinin hala altında. Bu, ebeveynleri onları endişelenmeleri gerekmeyen bir hastalığa karşı savunmasız bırakan çok sayıda çocuk. Aşının etkileri zamanla azalır. Bu nedenle yetişkinseniz, son on yılda on sekiz yaş üstü yetişkinlerin yalnızca yüzde kırk üçünün aldığı D T A P aşı takviyesini yaptırmanız muhtemelen akıllıca olacaktır.